Oley. Şu bir kafadan vurduk adamı. Sen bir geber abi. Oh, çakçağı varmış. Oh, silahlara bak. Sen nereden buldun lan bu silahları? Hoş, korktum lan öleceğim diye. Öldüm beyler, hata yaptım ya. Merhaba kardeşim. Videoma şu an girdiysen ve beni de desteklemek istiyorsan yapman gereken tek şey var. Arkadaşlar oyuna girdikten sonra alışveriş yapmadan önce içerik mağazasına girip sağ alttan içerik üreticilerini destekle kısmına Samet Parlak yazıp kabul et derseniz alışverişinizi yaptıktan sonra bana destek olmuş oluyorsunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, cansınız. Şimdi videoya geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ilk defa arena modunu tekli olarak oynuyorum. Beraber izleyeceğiz ve göreceğiz bakalım neler yapabileceğim. Maçın öncesinde ısınmadım, bir şey yapmadım. Canım istedi dedim bir video çekeyim dedim Fortnite kanalıma. Video çekmiyordum birkaç gündür. Bakalım Mutlu'ya mı atlasam perakendeye mi diye düşünüyorum şu an. Perakendeye atlayacağım abi. Mutlu'ya fazla kişi atlayabilir. Perakendeye atlarsam daha iyi olur. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifler nasıl? Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim gençler. Bakım yapıyoruz. Nemlendirici falan aldım, böyle buraları sürdüm. Cildim falan böyle bebeksi oldu, böyle bir bebek poposu gibi. Tabi sizin yaşlarınız küçükse gerek yok da ya biraz yaş ilerledikçe gerek olabiliyor. Tabi ben de erken başladım da neyse, konumuz bu değil. Şimdi adam solda bir tane var. Üstümde var. Ben köpekle eve gideceğim yine. En sevdiğim ev köpekle ev. Umarım güzel bir oyun olur ya. Direkt kapıdan gireceğim gençler. Buraya kapıdan girmek daha avantajlı. Çatıdan girmektense. Çünkü bu taraflarda daha çok silah olma ihtimali oluyor. Double pump yapalım mı reis? Aa, oyun bir kastı. Tamam, bu da güzel. Bana biraz armor lazım. S M G. Hop, A R. Nice. S M G'yi kullanayım abi. Barrel attım abi. Şunu aldım. Şurayı kapatalım. Buraya bakalım. Buranın üstünde chest var abi. Hop, giriyoruz. Şu chest'i açıyoruz. Lütfen bir armor çıksa beni mutlu edecek. Ah. İşte bu. Şöyle armoru iç. Nice. Gençler şu an iyiyiz. Birazcık armorumuz da olsun ve kill almaya gideriz. Birisi gözükmüyor. Ama sol tarafta adam vardı. Şu taraflara doğru gidelim. Hadi bakalım. Aha bak şurada. Orada bir yiğit var, baba yiğit. Gel bir kapışalım seninle. Trap sesi mi duydum? Adam buraya trap koydu ya bu evde de. elli yedi. Gel erkek.
Oley. Şu bir. Kafadan vurduk adamı. Şurada bir chest sesi var abi. Bu chest'i alalım. Şimdi bir şey soracağım. Bu topu atıyorum abi. Mini'yi alıyorum. İki tane armorum olsun. Buraya birden fazla kişi atladı. Onu biliyorum abi. Şu taraflara doğru gidelim. Odunu fullledik lan, güzel. Buralarda kimse yok. Kaykayla gidelim olmadı ya. Bir de safe'deyiz. Şimdi nereye gideceğimi de şaşırdım. Aa, şu kapıyı bir açayım abi. Buralardan birileri geçmiş beyler. Baksanıza kapılar mapılar açık. Şöyle bir adım geri ileri araba sürer gibi. Ehliyetim var ama bunu kullanamıyorum. Şununla bir uçamıyorum abi ya. Aa, gayzer var, gayzerden gidelim. Gençler biliyorsunuz buna bir aralar fışkırtak falan diyordum ben. Gayzer artık. Adını öğrendim. Gayzer. Oğlum buradan birileri geçmiş ha. Harbi diyorum, build falan var. Şimdi bakıyorum etrafa adam var mı diye. Göremedim ya. Şu sağdaki gayzere gidebilirim bak. Gayzerden gayzere. Aynen buradan buraya gidelim. yirmi puan oldum gençler. Girdiğimde on dokuz puandım. Her kill bir puan. Siz kaç puansınız oğlum bak. Aranızda iyi oynayanlar varsa doğu girebiliriz beraber. Puanlarınızı yazın yoruma. Merak etme. Aha vallahi adam. Sağda yukarıda adam var. Kapışıyorlar mı ne? Aynen kapışıyorlar. Gitsem mi oraya ya? Satıyorum beyler. Aa orada yukarıda iki kişi var. Burada önümde de adam var ha burada. Bak bak burada. Bak. Ee, telefon çalıyor. Ha, niye kaçtın lan? Gel buraya, seni kovalayacağım oğlum. Telefon çalıyor. Telefon çalsın. Aha. Alo. Ömer. Çıktınız mı? Tamam, siz gelince arayın ben, hazırım ben. on dakika çıksanıza. Oyundayım, oyunum bitsin. Tamam on dakikaya çıkın hadi, oyundayım bitsin. Hadi görüşürüz. Tamam bitiriyorum, hadi görüşürüz. Oğlum yamuldum ya. Bu ne yapıyor lan? Armor içiyorum abi. Ömer'le konuşacağım diye adamı kaçırdım. Mala bak.
Sen bir geber abi. Oh çakçağı varmış. Oh silahlara bak. Sen nereden buldun lan bu silahları? Teşekkür ederim. Seni bana bak kim gönderdi bilmiyorum. Eyvallah kardeşim. Bu arada maç da on dakikada bitecek gibi değil ama. Bakalım on dakikada ben on sekiz kişi öldürürüm gençler. Rahat. Relax. Adam göreyim abi, öldüreyim. Ha şu sağda bir fight var sanki. Şurada bir kule gördüm abi. Kırmızılı adam. Aynen bu adam iyi oynuyor benziyor. Gazamız mübarek olsun beyler. Tamam yetmiş iki vurduk abi. Nereye kaçtın lan? Şu sağda da biri var. Şu sağdakine gideceğim. Selamünaleyküm. Selamünaleyküm babo. Abi. Oş korktum lan öleceğim diye. Çakçağımız var. Çakçağımızı içelim. Huh. Yarasın koçuma. İç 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 iç. İç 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 iç. Şimdi şarjörleri ilk on beş oyuncudan biri ol, artı iki puan diyor. Oo artı iki puan verdi. Oo Legendary Pump. Şimdi millet nereye kaçtı abi? Millet kaçtı ya. Arabayla gidelim abi. Gençler bu video yine gameplay atacağım. Eğer gameplay videolarını seviyorsanız beğenmeyi ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Ya bir tane tutsun aim ya. Şimdi orada biri var, burada biri var. İki, iki kişi var. Aa, ona da biri sıkıyor. Kapışıyoruz mu gençler? Haydi. Al bir de buradan yak sadrazamın ikram yani. Ben dilenci şahit hicmin sonu ilan. Oh bir elli yedi abi. Bir elli yedi sağda da biri var. Gidemiyorum o yüzden. Arkamdan biri gelmiyor değil mi? Şu sağdaki kesin kötü. Hiçbir şey yapmıyor. Rushlasam bunlara. Ee?
Nerede lan bu? Trap attı. Trap'ten korkuyorum ya. Tam göremedim ki, burada mı? Vurdu adam bana. Az siktir. Öldüm beyler, hata yaptım ya. Trap var abi. Açıp vursaydım keşke. Bir de build bende değil miydi? Adam sonra nasıl açtı orayı ya? Orası bendeydi. Oğlum ben açtım vurdum adamı. Geri kapattım. Kapattıktan sonra adam nasıl orayı aldı? Gençler, ilk defa bir rekabetçi maçına tek girdim. Elimden geleni yaptım. Orada bir ufak bir hata yaptım. Umarım video hoşunuza gitmiştir. İlk olduğu için bunu atacağım. Eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.
Dağların üstünden doğdu bir yıldız, deftere alındı on iki bin kız. Yollara döküldük her kişiyiz biz.